Değerli izleyiciler, demin Bekir Bey'i araya gireceğiz diye de biraz laflarını toparlamaya sevk ederken arada da konuştuk. Bir örnek vermek istiyorum demiştim. O örneği ben gene bu dille ilgili programlardan birinde öğrenmiştim. Geçtiğimiz birkaç yıl içinde. Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz ilk atom denemelerini İkinci Dünya Savaşı yılları içinde yapıyor yanlış bilmiyorsam. O Bikini Adaları'nda, işte Bikini'nin de isminin oradan geldiği Bikini Adaları'nda atom bombası denemelerini yaptığı sıralarda Fransız Dil Derneği, Dil Meclisi, her neyse yani Dil Akademisi bir şey yani öyle, toplanıyor ve nükleer enerjiyle, atom bombasıyla, atomla ilgili bütün sözcükleri hepsini Fransızcaya çeviriyor ve yarından itibaren sözün gelişi, yarından itibaren bu deyimler kullanılacaktır diyor.
Akademisi ya da haberlerde de
Evet, her şeyde yani İngilizcesi değil Fransızcası kullanılacaktır diyor. Bu insanların kendi diline duyduğu saygının bir örneğidir. Buna benzer çalışmalar bizde de var. Siz de az önce söylediniz, bilgisayar konusunda o benzer şeyler var.
var.
Lütfen paylaşır mısınız onları bizimle?
Elbette hemen hemen söyleyelim. Buradan saygıyla, sevgiyle anarak Profesör Aydın Köksal öğretmenimizi.
Evet.
IBM şirketinin bir yetkilisi başvuruyor Aydın Köksal'a dil bilim üzerine, bilişim üzerine özellikle o yıllarda gelişen bir sözlük ya da bir derli toplu Türkçe kaynak arıyorlar. Bulamıyorlar elbette. Yazık ki ya da öyle diyelim.
Evet.
Onun üzerine Aydın Bey'e diyorlar ki böyle bir sözlük arıyoruz. Yok henüz. O da diyor ki ben size bunu hazırlarım. 75 günde, 75 günde yani 2,5 ay süresinde 12.000 sözcük içeren dil bilişim sözlüğünü hazırlıyor.
Evet.
IBM şirkette böylece o alandaki yeni ürünlerinin Türkçe tanıtımlarını da koyuyor kullanım kılavuzlarına ve pazara öyle sürüyor ürünlerini. İstenirse yapılabiliyor. Yapılamaz diye bir şey yok. Türkçe buna el veren bir dil.
Evet.
Birinci bölümde söyledik. Bir dil gereksinim duyduğunda o dildeki o ilgili alanla ilgili kavramlar, terimler, kavramlar ortaya rahatlıkla konulabilir. Ama gereksinim yoksa da onları dil zaten koymaz ortaya, böyle bir şey uğraşmaz.
Kabul etmiyor zaten, dil, toplum kabul etmiyor bunları zaten büyük çoğunluk.
Elbette hatalı olursa da onları da toplum kabul etmez, kullanmaz.
Tabii. Evet, evet. Bu dil biraz daha şeyden, harf devriminden bahsettikten sonra ondan sonra dille ilgili, dil derneği ile ilgili şeylere geçmek istiyorum.
Evet, bir parça bizim buradaki etkinliklerimizden biraz da gelelim.
Zaten onu mutlaka sunacağız.
Evet, dostlarımıza söyleyelim.
Özellikle ona bolca vakit ayırmaya çalışıyorum.
Evet, buyurun.
Mustafa Kemal işte konuşurken harfleri değiştireceğiz diye bütün yakınlarını çağırıyor, ne kadar zamanda ne yaparız diye. Tabii çok iyi biliyorsunuz çeşitli öneriler geliyor. İşte 5 yıl boyunca şunu yapalım, arkasındaki 5 yıl bunu yapalım. Gazetelerin yarısı ilk önce bu çıksın, yarısı şu çıksın. Eğer bir sürüncemede bırakırsanız, gazetelerin yarısı eski Türkçe, yarısı Latin harfleriyle çıkacak olursa, Hiçbir şeyi geliştiremezsiniz.
Değişmez bir şey.
Değişmez. Hele hele arada o zamanki toplantı, dünyanın o 1928-29 zaten ekonomik olarak sıkıntılı yılları. Herhangi bir kriz gelirse toplumsal olarak toptan kaybolur gider bu iş diyor. Yapılacak bir tek şey vardır, biz bunu çıkartacağız. Herkes ikişer, üçer ayda bunu öğrenecek diyor. İnanılamıyor gayet tabii. Geçenlerde sahaf gezerken çok güzel bir kitap buldum. Yazı Devriminin 50. yılı diye. Çeşitli anıtlar yapmış. İzin verirseniz bir tanesini okuyacağım, ondan sonra devam ederiz.
Buyurun hocam. Elbette.
The Daily Telegraph gazetesi Londra'daki 28 Ağustos 1928 tarihindeki yazısının çevirisi. Yeni harfleri iyice öğrenmek için gösterilen çabaları görmek oldukça hayret vericidir. İlk kez devrimden söz edildiğinde ancak 70 yıl sonra yeni harflerin genel olarak halk tarafından kullanılacağı tahmin edilmişti. Şimdi Atatürk, herkes 2 yıl içinde yeni harflerle yazabilmelidir demektedir. Çalışmalar başladığı gibi aynı hızla ilerlediği takdirde bu süre yaklaşık olarak yeterli gelecektir. Okuma yazma bilmeyen kimselerin kendilerine gazete okuyanları dinlemek üzere bir araya geldikleri pek çok küçük kahvehaneleri son birkaç gün içinde ziyaret ettim. Buralarda genç yaşta hemen herkesin yeni harfleri gazetelerin kenarlarına, sigara paketlerinin arkalarına, masaların mermer tabloları üzerine kopya etmeye çalıştıklarını gördüm. Atatürk'ün sesi ülkenin iç kısmındaki kent, kasaba ve köylere dek etkili olarak ulaşmıştı bile. Çeşitli kaynaklardan yeni harflerin öğretilmesiyle ilgili çalışmaların derhal başlatıldığını anlatan telgraflar yağıyordu. Devrim bu işte.
Evet.
Devrim, hesaplayamayacağınız, yöntemlerini bilemeyeceğiniz, bazen aykırı gelebilecek yöntemleri kullanabileceğiniz bir şekilde topluma yararlı olayları, öğretileri ortaya koyabilmektir.
Farklı bir şey.
Hani bu devrim bu. Yani devrim buradan kaynaklanıyor zaten. Tabii.
Devirmekten geliyor zaten. Bir şeyi deviriyorsunuz ve değiştiriyorsunuz.
Tabii ki.
Ve kısa sürede değiştiriyorsunuz.
Tabii ki. Benim evet, kendimden kalma bir anım var.
Sürüncemede kalmıyor.
Dostlarım bilecektir. Bir tane romanım var, Ağababam diye. Ağababam eski insan. Tamamen hayatı boyunca eski harflerle yazmış. Anneannem yani eşi okuma yazma bilmez hiç. İşte 1928 yılının Ağustos ayında okuma yazma dersleri başladığı zaman büyük teyzem 1912 doğumlu, o zaman demek ki 12, 28, 16 yaşlarında gidiyor, ilk önce öğreniyor. Öğretiyorlar yani. Ondan sonra köylere herkese öğretmeye gidiyor. Abi anneanneme diyor ki gideceksin, yeni Türkçe öğreneceksin. Efendi diyor, hala öyle derdi, çok iyi biliyorum. Efendi diyor, ben bu yaştan sonra ne yapacağım oku yazıp yazıp diyor. Sen gideceksin ki diyor. Hoca efendinin eşi gitti öğrendi. Demek ki bizim de öğrenmemiz gereklidir desinler.
Yani örnek oluyor.
Evet. Toplumda böyle bir heves, böyle bir istek var ki birdenbire az önce söylediğiniz gibi yüzde kadınlarda bir, genel toplumda %5-7 oranındaki okuma yazma oranı çok yakın zamanda 20'lere 30'lara kadar tırmanıyor. Artık buna tırmanış denir zaten.
Toplum kabulleniyor bunu yani.
Evet.
Toplumun kabullenmesinden sonra artık yani harf devriminden geçtikten sonra artık dil çalışmalarına geliyor. Bu dil çalışmalarına o yıldan başlayarak ben gene sizden bir iki şey duymaya çalışayım uygun görürseniz.
Estağfurullah.
Ve bugüne kadar geliyor artık bu yıllarda da sizin çalışmalarınız var. Oradan buraya bağlayarak bir şeyler söyleyelim lütfen.
Çok önemli kimi aşamalardan söz edelim. Özellikle toplumun geniş kesimlerinin, öğretmenlerin, yazan, çizenlerin, gazetecilerin ya da bölgesinde doğal lider konumunda olan insanların da yaygın şekilde katıldıkları derleme sözlüğü var.
Evet.
Ki yerel ağızlardan, az önce sözünü ettiğiniz köylerde daha merkeze uzak, erke, iktidara uzak yörelerde yaşıyor Türkçe. Oralardan derlenmiş sözlüklerin ortaya konduğu çok geniş bir derleme sözlüğümüz var. Bir başka şey var, işte 1928'de unutuldu, atlandı, geride kaldı falan. Bunlar dedim ya az önce masal bile değil. Yapıtlarda yaşayan, yapıtlarda yer alan sözcüklerin, söz değerlerinin, kavram ve terimlerin taranarak ortaya konduğu bir tarama sözlüğümüz var. Bunların toplamları Türk Dil Kurumu'nun ortaya koyduğu çalışmalar, en başta söylediğim Anadolu'nun dört bir yanında, Türkiye'nin dört bir yanında yerleşik, çalışan, görev alan insanların katılımıyla ortaya çıkan çok geniş bir sözlük, söz varlığı. Onun ötesinde tabii Dil Kurumu'nun yine bu 51 yıllık süre içerisinde çok çeşitli alanlarda ortaya koyduğu özel sözlükler var. Ki işte fizik alanı, mimari alanı, tıp alanında, daha birçok alanda özel sözlükler var. 1983'e gelindiğinde Türkçe Sözlüğün 7. baskısı yapılmıştı. Bugün ortaya konan Türkçe Sözlük Dil Derneği'nin de ortaya koyduğu Türkçe Sözlük'teki söz varlığı neredeyse 80 bin dolayındadır. Bugünkü TDK'nın sözünü ettiği 100 bin civarında söz varlığından söz ediliyor ama kimi Arapça, Farsça ve Batı dillerinden gelen sözcüklerle değişik madde başlıklarıyla bu sayıya ulaşılıyor.
Evet. Hı hı.
Bu tartışmaya da çok girmek istemiyorum. Kamuoyunu bununla da çok meşgul etmek istemem.
Evet.
Onun ötesinde elbette yazım kılavuzu, Türkçenin yazım birliğinin sağlanması doğrultusunda, belli noktada buluşulması doğrultusunda yapılan çalışmalarla 11. Baskısına kadar gelmişti 1983 yılında yazım kılavuzu. Bugün farklı kaynaklardan ya da farklı kurumlardan ortaya çıkan, ki başta Ali Püsküllüoğlu öğretmenimizin, anısı güzel öğretmenimizin ki ışık içinde olsun yitirdik Püsküllüoğlu'nu.
Birçok sözlüğü var onun çeşitli.
Evet, yani şunu söylemeliyiz.
Evet.
Ortaya büyük yapıtlar koymak için ille de çok büyük eğitimler, büyük üniversiteler gerekmiyor. Ali Püsküllüoğlu'nun ortaokul mezunu olduğunu şimdi söylersek, duyarsa birçok dostumuz, bilmeyenler çok şaşacaktır.
Evet.
Türkçemizin sözlük anlamında, sözlüklere emek anlamında belki de birinci adıdır.
Püsküllüoğlu'nun ortaya koyduğu yapıtlar var. Sonra Ömer Asım Aksoy'un ki yaşamının çok önemli bölümünü, 60 yıldan fazla bir bölümünü dil kurumu çalışmalarına vermiştir.
Evet.
Onun başkanlığında ortaya konan bir yazım kılavuzu var. Dil Derneğimizin yazım kılavuzu var. 9. baskısı hazırlanıyor Dil Derneği kılavuzunun.
Evet.
TDK'nın ortaya koyduğu bir çalışma var Türk Dil Kurumu'nun bugün. Yazım konusunda, yazım birliği konusunda sıkıntılarımız var. Bu bir gerçek Osman Bey, bunu söylemeliyiz.
Evet.
Belirli bir ortaklaşmaya varamadık o konuda Türkiye'de. Ancak oturmuş bir yazım biçimi var Türkçenin. Özellikle yazım biçimi var. Noktalamalarda son yıllarda ortaya konan daha yalınlaşmaya doğru, daha yalın bir noktalama kullanımına doğru gidiş var. Onları söylemeliyiz. Bütün bunlar birçok şey eklenebilir. Elbette Türk Dili Dergisi'nin yılları bulan, çok özel sayılarla bugün bile anılan, kaynak gösterilen çok özel sayılarını söylemeliyiz. Bunlar hemen ilk elden söyleyeceğimiz çalışmalar. İzmir'de Dil Derneği temsilciliği 2003'ten beri var. 2001'de başlayan Türkçe günleri geçen yıl 10.sunu yaptık. Bu yıl yazık ki Türkçe günlerini sürdüremiyoruz. Bunu bir üzüntü çerçevesi içerisinde bir üzüldüğümüz olay olarak değerlendirerek söyleyelim. Ancak 26 Eylül'ü Dil Bayramı'nın 80. yılı Karabağlar Belediye'mizle birlikte yine geçen yıl olduğu gibi hemen izniniz olursa izlenceyi sunmayı istiyorum.
Evet. Tabii ki. Tabii ki. Özellikle rica ediyorum, onu duyuralım zaten ayrıntısıyla.
Konak Atatürk Kültür Merkezi'nde, Konak'taki Ege Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'nin yanında eskiden Maxim Gazinosu vardı.
Evet. Hı hı.
Çakmur'un
Evet.
kaldırdığı Maxim Gazinosu. Şimdi Maxim Gazinosu'nun olduğu yerde Türkçe taşımız var. 2001 yılından beri İzmir Türkçe Günleri'nin başlangıcının anısına Cahit Koççoban'ın ortaya koyduğu bir anıttır o. Ki kültür varlıkları değerlendirmesi içerisinde de yer alır Türkçe taşımız. Yine anısı güzel Dağlarca'nın izniyle Türkçem benim seslenir sana olan dağım, Türkçem benim ses bayrağım dizelerinin de yer aldığı Türkçe taşımızın önünde toplanacağız.
Biliyorum. Evet. Evet.
Çarşamba günü 26 Eylül Dil Bayramı dolayısıyla saat 10.20'de özel okullarımızdan katılımlar olacak, üyelerimizin katılımı olacak, İzmirli dostlarımızın katılımı olacak. Gerek Karabağlar Belediye'miz, gerek Dil Derneği olarak bizler duyurmaya çalışıyoruz. İzmir'den kurucu üyemiz sevgili Berin Taşan abimizin kısa bir seslenişi olacak. Yine İzmir Türkçe Günlerinin kuruluşunda, başlangıcında çok büyük emeği olan dönemin İzmir Vali Yardımcısı, emekli vali Mustafa Korkmaz Dinçer'in kısa bir konuşması var.
Evet.
Karabağlar Belediye Başkanı Sıtkı Kürüm bize kısaca seslenecek. Sonra müzikte Murat Mengirkao'nun Türkçeden ezgilerle çoğaltacağı bu çalışmanın içerisinde 80. yılında dil devriminin getirdikleri başlıklı Hidayet Karakuş'un kısa bir konuşmasıyla arkasından Çamlaraltı Okulumuzun, Özel Çamlaraltı Kolejimizin bandosunun şarkılarıyla, türkülerle noktalayacağız.
Evet.
Bu arada yine okullarımızdan gençlerimiz, arkadaşlarımız Türkçemiz için yazılmış şiirlerden 6 örnek seslendirecekler bize. Kısaca böyle bir çalışma yaptık.
Şimdi alt örnek seslendirecekler dediniz. Benim programımın kendim koyduğum bir rengidir. Bu her programımın sonunda mutlaka bir iki tane şiir okurum.
Evet.
Şimdi aşağıda o şiirleri gördüğüm zaman birkaç tanesi özellikle yani hoşa gitmek yani başta farklı bir şey.
Evet.
Yani zaten güzel olan şey ama ilk gördüğümde böyle ruhum canlandı diyeyim.
Evet, evet, evet. Evet, sağ olun.
Rica etsem onlardan bir ya da iki tanesini okur musunuz?
Önce orada seslendirilmeyecek olan bir tanesini sesimi vermeye çalışayım.
Peki.
Şükran Kurdakul'un, yine anısı güzel Şükran Kurdakul'un Nice Kaygılardan Sonra adlı kitabında yer alan Ağıt Değil başlıklı şiirinden bir bölüm.
Tamam.
Şöyle sesleniyordu Şükran Kurdakul ustamız ki çok uzun yıllar İzmir'le de bağlantılıdır. İzmir'de de kalmış, yaşamış. Gücünüz varsa sizin sözcüğü tutuklayın. Öğrenci, kitap, Türkçe, en güzel kavramı dilimin özgürlüğü tutuklayın. Ben ki düşünüyorum var olduğumdan beri silahlar bana dönük, savaşlar sizin için, gücünüz varsa artık usumu tutuklayın diyor Şükran Kurdakul.
Güzel.
Belki Berin Taşan'ın, Berin abimizin dizelerinden bir bölüm daha, bir bölüm seslendirebiliriz.
Lütfen.
Ki Dilimiz, Türkçemiz, Şiirimiz adlı bu yapıtı Atatürk'ün Türk Dil Kurumu'nu yıkanlara ithaf edilmiş, adanmış bir şiirdir. Şöyle sesleniyor Berin Taşan bu şiirinde: İçinden gelip de bir gün bir şiir okumamış ana dilinden. Günaydın dememiş kimseye, bir güle değmemiş eli, beşiğinde uyuyan bir bebeği eğilip de öpmemiş. Hızla geçerken bir ormanın içinden aracını durdurup gelin başı gibi süslü ağaçlara dokunmak gelmez içinden, açmaz penceresini otobüsün. Paranın sefasını onlar sürsün, kapanıp yatlarına, yalılarına, bize bıraksınlar yalnız dilimizi, Türkçemizi, şiirimizi diyor Berin Taşan. Saygı diyelim biz de, binlerce saygı olsun.
Evet. Tabii, tabii. Tabii baktığınızda bunlar hep yani biraz iç karartıcı, biraz ümitlerin azaldığını ifade eden şiirler ama aslında ilk başlangıçta bu öyle coşkuyla başlamış, öyle istekle başlamış ki izin verirseniz ben az önceki çalışmadan bir tane Münir Müeyyet Bekman'ın yazdığı o yıllara ait yıl 1935 yani tabii dil devriminin, devrimi demeyelim de Dil Derneği'nin kuruluşunun, yanlış değil.
Berin Taşan'a. Evet, değil mi? Evet, buyurun lütfen. Buyurun. Oo, evet. Türk Dil Kurumu'nun kuruluşundan, evet.
Türk Dil Kurumu, onu söyleyeyim. Deminden beri onu arıyorum.
Kurumun kuruluşu.
Türk Dil Kurumu'nun kuruluşunun işte 3 yıl sonra, 2-3 yıl sonrasına denk geliyor. Yani öyle bir heves, öyle bir istek var ki özellikle yazarlar, çizerler içinde, edebiyatçılar içinde ve çok büyük bir kısmında. Eleştiri yok mu? Var. Ama eleştiriler gerçekten kaybolacak kadar az kalmış arada. Münir Bekman şöyle diyor. Sönmez bir ateş yaktık amaca giden yolda. Fışkırıyor devrimin kökleri sağda solda. Kazdığımız toprakta öz izi görüyoruz. Ülküyü dokuyoruz, ülküyü örüyoruz. Benliğimiz Türklüktür, gelişmez hiç bölüme. Vargıya ermek için can veririz ölüme. Gösterilen ereğe yel gibi koşuyoruz, Türkçe düşünüyoruz, Türkçe konuşuyoruz. Yani coşku dolu.
Elbette, elbette tabii.
Coşku dolu. Şimdi o coşkulu yıllardan sonra tabii birçok şeyin törpülendiği, düşüncelerinin yoğunluğunun azaltıldığı, yani çok farklı söylemlerde ifade etmek mümkün. Bir dönemlerden geçtik daha doğrusu, bugüne geldik. Şimdi bugüne geldiğimizde biraz bizden sonraki nesile diye bakalım. Türkçemizin içinde bulunduğu durumu sizin çünkü bir öğretmen yanınızda var. Öğretmen yanınızla bunu ben sormak istiyorum. Türkçenin bir deforme olmuş hali var şu anda. Yani öncelikle bu giren yabancı kelimelerle, önlemi alınmayan yabancı kelimelerle. Yani az önce konuştuk sizle bir restoran, yani yazılışında bile daha henüz ortak bir paydada buluşamamışız. Herkes farklı şey yazıyor. Meşhur şeydir, karoser, egzoz, bunlar bir türlü yerine oturmamıştır. <laughs> Hala da bütün yani şeylerde, çeşitli yazın dallarında farklı farklı şeylerde yazılır, söylenir. Çok doğaldır ki gençlere çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Yani ne verirseniz onu alırsınız. Ne kadar verebiliyoruz acaba diye düşünüyorum. Bu konuda düşündüklerinizi alabilir miyim efendim?
O kadar geniş bir konu ki <laughs>
Biliyorum. İlk aklınıza geleni söyleyeyim.
sorunun kapsamı gerçekten çok geniş ama şunları söyleyebilirim.
Evet.
Şimdi halk içinde bir kavram farklı şekilde, ölçünün dilin dışında farklı şekilde değerlendiriliyorsa ben kiminle konuşursam, özellikle genç arkadaşlarıma şunları söylüyorum. Bunun nedenleri nedir diye sormak gerekir. Neden böyle söylüyor insanlar? Örneğin artık bizim kıldığımız merdiven sözcüğünün aslına bakarsanız bizimle hiç ilgisi yoktur ve Türkçe söylemle de hiç bağdaşmayan bir yapısı vardır. Bizim kıldığımız sözcüklerde Türkçenin etkileri, Anadolu insanının onu söyleyiş biçimleri ki yöresel söyleyişlere doğru yönelirseniz, örneğin yor ekiyle sorununu özellikle Ege insanı çok rahatlıkla çözmüştür. Oradan o sesini atmıştır. Bir yanı budur. Az önce sözünü ettiğiniz sözcüklerle ya da işte kavramlarla ilgili de şu söylenebilir belki. Egzoz sözcüğünü doğru yazan çok az insan bilirim ama hafriyat sözcüğünü yanlış yazan da çok az insan vardır. Bunlar çok şaşırtıcıdır.
Evet.
Şimdi Türkçenin dışında kalan, Türkçe'ye yük olan, Batı dillerinden, Doğu dillerinden, başka dillerden gelen kavramlar, sözcükler, bunları kullanırken ya kendisinin kılıyor Anadolu insanı ya da kullanmıyor. Ha, bir özengenlikle, eğitim süreçlerinden geçmiş insanların belli bir özengenlikle kullandıkları, bir bilinçsiz biçimde kullandıkları, adamsendircilikle kullandıkları, bunun ben dilin yapısını bozacağı, dili bozacağı, dili tehlikeye düşüreceği noktasında düşünenlerden değilim ben. Onu söylemeliyim öncelikle. Şuna ben kendi kulağımla tanık oldum. Komiser sözcüğünün örneğin insanların kumsar diye kullandıklarını biliyorum.
Tabii.
Komiseri söyleyemiyor. Söylenmesi son derece doğal. Çünkü bir küçük ünlü ve büyük ünlü uyumumuz var bizim.
Evet.
Bu ünlü uyumlarına uyduruyor yabancı dilden gelen sözcükleri. Bunda da yadırgı bir şey yok. Böyle bir durum var. Gerek iş yeri adlarındaki ortaya çıkan, gerek yeni ürünlerde özellikle teknolojinin gelişimi, günlük yaşamımızı son derece kolaylaştıran birçok ürünün adının artık yabancı dilde olması, sokakta Türkçeden daha başka dillerle bir arada iç içe yaşar olmamız Türkçenin hızla öleceği anlamına mı gelir? Örneğin yine anısı güzel Dinçer abim, Dinçer Sezgin öyle bir yaklaşım sergilerdi. Türkçe 50 yıl, 60 yıl, 65 yıl sonra olmayacak dünyada diye. Ama şu gerçeğe yaslananlardanım ben. Bir halk konuşuyorsa dilini, annesinden öğrendiğini konuşmakta ısrar ediyorsa, onun ardına düşmüşse, onunla gündelik yaşamını onunla sürdürüyorsa, bu tek başına yetmez ama bir topluluğa halk dememiz için bunun olması gerekiyor öncelikle. Yani annesinin dilini ısrarla sahiplenmesi gerekiyor.
Evet.
Ardından o dilin eğitimde, bilimde, sanatta, yazında kullanılıyor olması, Türkçe için konuşuyoruz bunları. Bunlar çok önemli. Dilin ayakta kalmasının dayanakları bunlar. Kaldı ki belirli bir gelişmişlik, gelişkinlik düzeyine ulaşmış dillerin ölmesinden söz etmek de bu kadar kolay değil diye düşünüyorum.
Evet.
Bu kadar kolay değil. Ha şöyle değerlendirmeler de var. Neredeyse işte yılda birkaç dil ölüyor. Yeryüzünde şu kadar bin dil konuşuluyor. Örneğin Ubıhça'nın konuşulmuyor.
Ama onlar konuşulmayan diller onlar.
Ubıhça'nın son konuşanının öldüğünü ne tanık artık günümüz insanı 2000'li yıllarda.
Evet. Tabii.
Bunlar da bir gerçek ama insanlığın yarattığı, insanlığın ortaya koyduğu, dünyanın dünya üzerinde varoluşuyla birlikte koyduğu bütün diller bir değer.
Evet.
Gitmemesi, kaybolmaması, insanlığın bu değerlere sahip çıkması bir gerçek. Şöyle bir şey, bir martıya Uçmayı Öğreten Kedi diye bir yapıt okudum. Sepulveda'nın çok hoş bir romanı çocuklar için. Martı şöyle diyor, ben bu insanları anlayamıyorum, biz dünyanın her yerinde aynı şekilde diyor. <laughs> Ses veriyoruz, gaklıyoruz ama insanlar başka başka diller kullanıyorlar.
<laughs>
Ama anlayamadığım bir şey var diyor. Bazen anlaşıyorlar da diyor. Şimdi Sepulveda çok hoş bir şekilde vurgulamış insanlar arasındaki bu farklı diller dolayısıyla anlaşamamayı. Ancak çocuklar başa çıkıyorlar biliyorsunuz. Dil birliği, dil ortaklığı olmadan da, yani farklı dilleri konuşan çocuklar çok kısa sürede anlaşabiliyorlar.
Hı hı. Evet.
İnsanlar her şeye karşı anlaşıyorlar. Farklı dilleri öğrenelim, başka dilleri öğrenelim ama annemizden öğrendiğimiz dilimizi de bir tarafta unutmayalım.
Evet. Geri kalmıyor tabii. Evet.
Onun bir değer olduğunu özellikle unutmayalım. Küçümsemeyelim.
Evet.
Kendi dilimizde küçümsemeyelim derim bir dil bayramı konuşması dolayısıyla belki sonuna doğru gelirken konuşmanızı.
Kesinlikle doğru söylüyorsunuz tabii. Evet, kapatıyoruz zaten.
Evet.
Dediğiniz çok doğru. Ben bir cümleyle kapatmak istiyorum.
Hayır.
Öncelikle katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek?
Gerçekten bir değer kattınız programımıza.
Estağfurullah.
Sizin sunumunuzun da başarılı geçmesini bütün kalbimle diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Ben ilk gençliğimden bugüne farklı hissettiğim bir şey var. O zamanlar ben bazı kelime, ya bu Arapça, bu Farsça diye isyan ederdim. Halbuki bir tek şey öğrendim. Bir kelime toplumun içinde yaşıyorsa tamamen o dil, o sözcük o dille özdeşleşmiştir. Az önce sizden de ona benzer izlenimler aldım zaten. Bir başka toplantıda bunu da üzerinde tekrar durmaya çalışıyoruz efendim. Tekrar katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de başarılar diliyorum.
Başarılar diliyorum efendim. Sağ olun.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, gelecek haftaya yapacağımız programa kadar sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Hoşça kalın efendim.